Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem güzel hem de gösterişli harika bir model yapacağız. Modelimizi şöyle sevgili hanımlar, BİM'den daha önceden almış olduğum şöyle mavi, beyaz, benekli, tırtırlı güzel bir ipimle yapacağım. Şöyle orta kalın, orta incelikte bir ip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir renge sahip şu şekilde. Dilediğiniz tüm örgü modellerinde bu güzel modelimizi kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Orta incelikte güzel bir ip. Şöyle ben lastiğimi bir ters bir düz olarak hazırladım arkadaşlar. Sizler modelimiz için dilediğiniz tüm lastik modellerinizi yapabilirsiniz. Şöyle üç buçuk milim şişlerimi kullanacağım. Modelimin desenini kurmaya başlayacağım arkadaşlar. İlmek sayılarımız ne yaparsak yapalım sevgili hanımlar, bakın şu şekilde. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeği. Yani bir tane ilmeğimizi modelimizi tamamlamak için kullanıyoruz. Modelimizin burası ön yüz arkadaşlar. Bir ters bir düz olarak hazırladım. Hemen modelimizin arka yüzünden desenimizi kurmaya başlıyoruz. Evet, şimdi desenimizi kuralım arkadaşlar. Arka yüzündeyim ve modelimizin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi şöyle hemen örmeden aldım bakın. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir kez doluyorum. Hemen buradaki ilmeğimi bakın şu şekilde örmeden alıyorum. Bir kenar ilmeği, bir düz, bir kez doluyorum. Öndeki ilmeği de örmeden alıyorum. üç tane düz. bir, iki, üç. Bakın. Yine sevgili hanımlar bir kez şöyle doluyorum bakın. Bir kez doluyorum. Hemen buradaki ilmeğimi örmeden şişimi alıp üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Pardon, üç düz yapıyoruz. Evet, bakın şöyle üç düz. Bir kez doluyorum. Buradaki ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Bir kez doluyorum. Bu ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. üç düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Bakın. Bir kez doluyorum. Bu ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Bir düz ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin birinci sırasını bakın bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi modelin ikinci sırasındayız ve ön yüzündeyiz. Modeli biz arka sırasında kurmaya başladık. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum bakın. Şimdi burada ön yüzde, arka yüzde bir örmeden aldığımız bir arttırdığımız ilmek var. Yine ipi bakın kendimizden tarafa koyuyoruz. Yine bir kez arttırıyoruz ve bu iki ilmeği üstüne bir ilmek daha alarak örmeden diğer şişimizi alıyoruz. üç tane ters. bir, iki, üç. Bakın. Yine burada aynı şekilde iki ilmeğimiz var. Yine bir ilmek e, şişimin üzerine alıp iki ilmeğimle birlikte üç ilmek olarak diğer şişime alıyorum. Şimdi üç ters. bir, iki, üç. Evet, bu şekilde bakın. Yine ipim benden tarafta. Bakın bir arttırdığımız ilmek, bir de örmeden aldığımız ilmek var. üç ilmeğimizi arttırdığımızla birlikte örmeden diğer şişimizi alıyoruz. üç ters. bir, iki, üç. Yine aynı şekilde bakın. Bir örmeden aldığımız, bir de doladığımız ilmek var. Yine şişimin üzerine alıyorum. üç tane ilmeğimiz oldu arttırdığımızla. üç tane ters. bir, iki, üç. Yine burada bir örmeden aldığımız, bir arttırdığımız ilmek var. Yine ipi şişimin üstüne alıyorum, bir arttırıyorum. üç ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasında da bu işlemi yaptım. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız ve arka sırasındayız bakın. Evet, şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir tane düz ilmeğim var. Bir düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmeği. Şimdi burada benim doladığım ilmeklerle birlikte bir de örmeden aldığımız ilmek üç tane ilmeğim var. İpi kendimden taraf alıyorum. Bu üç ilmeğin üçünü birlikte ters olarak bir kez ördüm. Bir kez doladım, bir kez daha örüyorum bakın. üç ilmekten üç ilmek elde etmiş olduk bakın. Şimdi üç tane düz. bir, iki, üç. Bakın üç düz ilmeğimizi ördük. Tekrar ipimi kendimden taraf alıyorum. Buradaki üç ilmeğin üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bir kez doladım. üç ilmeğimi bir kez daha ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum bakın. Yine üç düz. bir, iki, üç. Tekrar ipim benden tarafta. üç ilmekten üç ilmek. bir, iki, üç. üç düz. bir, iki, üç. Tekrar yine bakın bir, iki, üç ilmeğimiz var. üç ilmekten üç ilmek. bir ters olarak iki, üç. üç düz. bir, iki, üç. Yine burada bakın bir, iki, üç ilmeğimiz var. İp kendimizden tarafta. Üçünü birlikte bir kez ters ördüm. Doladım iki. Bir kez daha ördüm üç. Bir düz ve kenar ilmeği. Evet, modelin üçüncü sırasında da bakın bu işlemi yaptık. Evet, şimdi modelin dördüncü sırasında ve ön yüzündeyiz. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersim var bakın burada. Bu bir ters ilmeği bakın burada üç, e, arka tarafta üç ilmekten üç ilmek almıştık. Şu birinci ilmekle bu ters ilmeği ikisini birlikte bakın şu şekilde ikisini birlikte içeriden dışarı doğru örüyoruz.
Bu şekilde. Ortadaki ilmeği bir düz, hemen yanındaki ilmeği de arkasındaki ters ilmekle birlikte ördük. Evet bakın bu şekilde. Bir tane arada ters ilmek örüyoruz. Yine diye bir tersim var. Buradaki üç ilmeklerim. Yani bir deseni burada kurmuş olduk. Bu bir ters ilmeğimiz de aradaki ilmeğimiz. Hemen burada bu üç ilmeğin birincisini ve ters ilmeği ikisini bir içeriden dışarı doğru örüyoruz. Bir tane düz örüyorum. Hemen burada tek kalan ilmeğimi de hemen arkasındaki ters ilmekle birlikte örüyorum. Evet şöyle bakın. Şimdi bir modeli bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Arada bir ters. Yine buradaki bir ters ilmeğim ve buradaki üç ilmeğimin birincisiyle ters ilmeğimi içeriden dışarı doğru ördüm. Bir düz ve buradaki tek kalan ilmeğimi de arkasındaki ters ilmekle birlikte ördüm. Bir tane arada ters. Yine tek kalan ters ilmeğimle bu üç ilmeğimin birini içeriden dışarı birlikte örüyorum. Bir düz ve buradaki tek kalan ilmeğimi de arkasındaki ters ilmeğin bir tanesini de alarak ikisini bir ördüm. Evet şöyle bir görüntümüz oluştu bakın. Modelimiz oldukça kolay, gösterişli ve güzel bir model. Bir tane ters örüyorum. Bakın ters kalan diğer ilmeğim. Bu üç ilmeğin birini de alarak hemen bu şekilde bakın. İkisini birlikte ördüm. İçeriden dışarı doğru. Bir düz ve burada tek kalan ilmeğimi de hemen arkasındaki ilmekle birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Evet bu şekilde dört sırada bir bakın bir modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bir modeli bu şekilde yaptık. Şöyle. Şimdi modelin ikinci modelimizi şöyle sizlere e, bir model daha anlatayım ki daha anlaşılır olsun. Başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Kenar ilmeğimi. Bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum. Buradaki ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum bakın. üç düz. bir, iki, üç. üç düz. Şimdi bir kez doluyorum. Buradaki ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Bakın bir doladım, bir örmeden aldım. üç düz. bir, iki, üç. Yine bakın şöyle de yapabilirsiniz şu şekilde. Bir doladım, bir örmeden aldım. Bu şekil daha kolay örme sistemi. bir, iki, üç. üç düzümüzü ördük. Yine ipi şişin üstüne aldık. Bakın bir doluyoruz, bir ilmeği örmeden alıyoruz. Bu şekilde. üç düz. bir, iki, üç. Yine ipi şişin üstüne aldık. Bir doladık, bir örmeden alıyoruz. Bir düz ve kenar ilmeğini de düz ördük. İkinci modelin birinci sırasını bakın bu şekilde yaptık. Şimdi modelin ikinci sırası, ikinci sırasındayız. İkinci modelin ikinci sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Burada bir tane ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra. Burada örmeden aldığımız ilmek ve doladığımız ilmek var. Yine şişin üstüne ipi koyuyorum. İki tane ilmeğimiz vardı. Bir de doladım. Üç ilmeği örmeden diğer şişimizin üzerine aldık. Hemen burada üç tane ters. Bir, iki, üç. Bakın. Bu şekilde. Yine ipi şişimin üstüne aldım. İki ilmeğimin yanına bir dolama daha yaptım. üç oldu. Yine üç ters. bir, iki, üç. Modelimizin ikinci sırasında bu işlemi yapıyoruz. Bakın ipim şişin üstünde. İki ilmeğimi birlikte aldım. Bir de doladım. üç ilmek oldu. bir, iki, üç tersimizi ördük. Yine şişin üstünde ipim. Bir de doladım. üç ilmek oldu. Yine üç ters. bir, iki, üç. Hemen yine bir dolama yaptım. iki ilmeğimi aldım. Bir de doladım. üç ilmek. Bir tane ters ve kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. İkinci modelin ikinci sırasını bakın bu şekilde yaptık. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir tane düz ilmek ördüm. Şimdi örmeden aldığımız ilmekler ve doladığımız ilmeklerle birlikte üç ilmeğimiz var burada. İpi kendimden taraf alıyorum. Bu üç ilmeğin üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bir kez doluyorum. üç ilmeği bir kez daha örüyorum. Evet bakın bu şekilde. Yine üç düz. bir, iki, üç. Bakın. Tekrar ipimi kendimden tarafa aldım. Buradaki üç ilmeğimi üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bir kez doladım. Bir kez daha ördüm. Bakın üç ilmekten üç ilmek elde etmiş olduk. Evet şimdi üç düz. bir, iki, üç. Tekrar ipim kendimden tarafta. üç ilmeğimi bir kez ters ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. Yine üç düz. bir, iki, üç. Tekrar üç ilmeğimin üçünü birlikte ters ördüm. Bir doladım. üç ilmeği birlikte ters ördüm. üç düz. bir, iki, üç. Yine üç ilmeğimizin üçünü birlikte ters ördük. Bir doladık. üç ilmeği birlikte ördük. Bir düz ve kenar ilmeği. Evet, modelin üçüncü sırasında da bakın bu işlemi yaptık. Şimdi modelin dördüncü ve son sırasındayız arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz var.
Evet, modelin son sırasında yapacağımız işlem çok kolay arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir ters ilmeğim var. Burada üçlü ilmeğim var. Şimdi bizim burada bir ilmek artışımız olduğu için bu eski sayısına geri döndürüyoruz. İçeriden dışarı doğru bakın bir ters ilmeğim ve bu üç ilmeğin birinci ilmeği ile iki, e, ters ilmeği içeriden dışarı bir kez ördüm. Bu ortadaki ilmeği bir düz örüyorum. Hemen yanındaki ilmeği de arkasındaki bir ters ilmekle birlikte örüyorum. Evet, ikinci modelimizde bakın bu, bu şekilde kurmuş olduk. İki ters, pardon bir ters. Bakın ters ilmeğim ve üç ilmeğin. Şu birinci tersle e, düz e, ilmekle bir ters ilmeği ikisini beraber ördüm. Bir düz ördüm. Hemen arkasındaki ilmeği de ters ilmekle birlikte ördüm. Bir tane ters. Evet. Yine aynı şekilde üç ilmeğin biri ve ters ilmeğimi şöyle içeriden dışarı doğru bir kez ördüm. Bir tane düz ördüm. Tek kalan ilmeğimi de arkasındaki ters ilmeğimle birlikte ördüm. Ara ilmeğim olan bir ters örüyorum. Ters ilmeğim ve düz ilmeğim ikisini bir ördüm. Aradaki bir düzü ördüm. Tek kalan ilmeğimi de arkasındaki tek ters ilmekle ördüm. Arada bir ara ilmeğimiz ters ilmeğimiz oldu. Son modeli de birlikte yapalım. Bakın ters ilmeğim ve üç ilmeğimin birincisiyle ikisini bir önden içeriden dışarı doğru ördüm. Bir düz. Tek kalan ilmeğimi de arkasındaki ters ilmekle birlikte ördüm ve kenar ilmeğimi de ördüm. Evet sevgili hanımlar, sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Şöyle ben sizlere bakın iki model anlatmış oldum. Hem kolay hem güzel hem de hızlı ilerleyen güzel bir örgü modeli. Umarım beğendiniz, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu güzel modeli beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Evet, şöyle bir de modelimizin daha geniş kapsamlı büyüğünü yaptım. Bir de sizlere ben onu göstereyim arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Harika, güzel bir model. Bakın gördüğünüz gibi. E, koyu bir yerde göstermek istedim. Modelimiz daha güzel belli olsun, belirgin olsun diye. Evet arkadaşlar bakın modelimizi şöyle yakın çekimde vereyim. Gerçekten hem şık hem güzel. Şöyle tekstil tipi bir lastik kullandım bakın. Diğer modelimizde e, batik bir ip kullanmıştık. Güzel bir model oldu. Umarım beğendiniz. Hoşunuza gitti arkadaşlar. Dilediğiniz tüm örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık ve çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli umarım beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Evet şöyle.
Dilediğiniz tüm örgü modellerinde bu deseni kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok şık bir model. Şöyle tekstil tipi de bir lastik uyguladım bakın. Evet, umarım beğendiniz. Umarım hoşunuza gitti. Şöyle arkadaşlar. Tüm örgü modellerinde bu deseni kullanabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, yeni, yeni videolarda tekrar birlikte olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Özellikle bir beğeni istiyorum arkadaşlar modelim için. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar, değerli dostlar.